Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Allah indinde en sevimsiz insanlar, sert ve kırıcı şekilde münakaşa edenlerdir. Bir kimse beş vakit namazını kılar, Ramazan orucunu tutar, malının zekatını verir ve yedi büyük günahtan sakınırsa, onun için cennet kapıları açılır ve selametle gir denilir. Mescitte namaz kılmak için atılan her adım, namaz sevabı kazandırır. Kıyamet gününde insanın ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Eğer namazı düzgün çıkarsa, diğer amelleri de düzgün çıkar. Eğer namazı bozuk çıkarsa, diğer amelleri de bozuk çıkar. Cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan yirmi yedi derece daha üstündür. Sadaka veriniz. Çünkü sadaka, sizi cehennem ateşinden kurtaracak fidyedir. Karada ve denizde malların telef olmasına sebep, ancak zekatın verilmemesidir. Sizden biriniz, kendisi için sevip istediği şeyi, başkaları için de sevip istemedikçe gerçek mümin olamaz. Her kim yatsı namazını cemaatle kılarsa, gecenin yarısını namazla geçirmiş gibi olur. Her kim sabah namazını cemaatle kılarsa, gecenin tümünü namazla geçirmiş gibi olur.